Kullanıcılarımızın ihtiyaçları bizim için çok çok önemli ve tabii e, dünyada birçok ülkede de aktif olduğumuz için farklı ülkelerdeki farklı e, ihtiyaçları olan kullanıcıların e, taleplerini, e, ihtiyaçlarını ve problemlerini çözmek için gerekli e, adımları da e, ürün geliştirme sürecimizde mutlaka dikkate alıyoruz. Bunun için bütün farklı tip kullanıcıları temsilen e, belli sayıda kullanıcılarımızla ürün geliştirme sürecimizin e, başından sonuna kadar e, onların fikirlerini de alarak e, sürdürüyoruz. E, burada ürünün fikrinden e, prototip aşamasına kadar, dizaynından ismine hatta paketine kadar kullanıcılarımızın fikrini alıyoruz ve bu sayede de kullanıcılarımızın bu görüşlerini ürün geliştirmede e, tek tek dikkate alarak her adımda gerekiyorsa bir önceki adıma geri dönerek tekrardan en doğrusunu yapmak üzere e, işliyoruz diyebilirim. E, bu şekilde de aslında başarıyla e, kullanıcıların sesi dinlenmiş ürünler piyasaya sunulduğu zaman e, gerçekten e, satış rakamları da bu ürünlerin başarısının da bir ispatı oluyor. E, bizim mesela Bosch Go dediğimiz e, son dönemde çıkardığımız akülü vidalama aynen bu şekilde farklı hedef kitlede dünyadaki yüzlerce kullanıcının fikri alınarak geliştirilmiş bir ürün. Mobilyacılardan bilgisayar tamircilerine kadar e, birçok böyle küçük tamir işi yapan ustalarımızı e, ürünümüzü prototip olarak verdik. Onların görüşlerini aldık ve e, çeşitli geliştirmeler, çeşitli özellikler ekleyerek nihai ürüne ulaştık. Ve Bosch Go da şu an en çok satan akülü vidalamalarımızdan biri. Az önce bahsettiğim gibi kendini ispat ediyor. Tabii ürünü satmakla e, işimiz bitmiyor. Ürünün satıldıktan sonra kullanıcılarımızın ürünle ilgili görüşleri veya ürün servis ihtiyacı doğduğu zaman Türkiye'deki elli beş yetkili servis noktamızla kol kola çalışıyoruz ve oradan aldığımız geri bildirimleri de biz ya halihazırda üretilen ürünün veya gelecekteki seriler içinde daha iyi olması için bu görüşleri de biz mutlaka ürün gelişim departmanımıza iletiyoruz.